Şey var, e, farklı bir ilgi alanı var.
Bodrum'da iki sivil toplum kuruluşu sekiz Mart haftasında özel bireylerin eğitim gördüğü rehabilitasyon merkezini ziyaret etti. Türkiye Sakatlar Derneği Bodrum Şube Başkanı Esma Ezenel ve Bodrum Girişimci İş Kadınları Derneği üyeleri sekiz Mart haftası kapsamında Ortakent Yahşi Mahallesi'nde faaliyet gösteren Bodrum Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nin çalışanları ve özel öğrencilerin anneleriyle bir araya geldi. Sevinç Efekan, Tuğba Eren, Nesrin Alım ve Nedret Demir, özel gereksinimli bireylerin üç Aralık ve on on altı Mayıs engelli haftasında hatırlandığını, sonra unutulduğunu ifade ederek yılın her günü hatırlanması gerektiğini ifade ettiler. Türkiye Sakatlar Derneği Bodrum Şube Başkanı Esma Ezenel, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları söyledi.
sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Ee, Kadınlar Günü anma günü aslında, kutlama değil. Bizim de e, tercihimiz e, özel çocukları olan annelerimiz. Çünkü onlar gerçekten özveriyle yirmi dört saat bir ömür boyu onlara emek sarf ediyorlar. Bu yüzden burayı tercih ettik. Birlikte e, güzel bir gün geçirmek amacımız.
Bodrum Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi kurucusu Mehmet Ali Köse de yaptığı açıklamada şunları ifade etti.
E, şimdi bizim kadromuzda yaklaşık e, otuz iki civarında arkadaşımız var. Ve e, bu arkadaşların e, yirmi beşinin yirmi altı yirmi yedisi kadın arkadaşlarımız. E, Türkiye'de maalesef hani, e, kutlamak yerine artık bir şiddete son verilmesi noktasında e, biz kendi kadromuzda bulunan e, çalışma arkadaşlarımızla birlikte e, onların e, kadın erkek olmaları değil, eşit haklarda, eşit koşullarda e, birlikte çalışmaya devam etmeyi e, devam ediyoruz ve devam etmeyi de düşünüyoruz.